Bir gün kimsenin olmadığı sokaklarda dolaşırken normal duvarlardan farklı bozuk bir duvar gördün. Her ne kadar korksan da bu duvara yaklaştın ve içine düştün. Gözlerini açtığında etrafında sarımsı duvar kağıdı olan duvarların bulunduğu nemli bir halıya yattığını fark ettin. Evet, burası Backrooms ve sen asla buradan çıkamayacaksın. Backrooms'a hoş geldin. Merhaba, sana kendimi tanıtayım. Ben sana bundan sonraki yolculuğunda rehberlik edecek kişiyim. Bana Backrooms rehberi diyebilirsin. Şimdi sana nerede olduğunu söyleyeyim. Şu an olduğun yer Backrooms. Eskiden yaşadığın yer ise Front Rooms'tu. Ama artık orayı unutabilirsin çünkü buradan çıkış yok. Hemen panikleme, burası sandığından çok daha büyük bir yer. Rahat bir şekilde yaşamını sürdürebileceğin levellerde göreceksin. Adımını attığın her yerde yaratık olduğu, yaşamanın çok zor olduğu levellerde göreceksin. Ben ise seni en rahat edebileceğin levele götürmek için çabalayacağım. İstersen artık olduğun yeri anlatmaya başlayayım. Burası level 0. Backrooms'un ilk leveli ve genelde herkesin ilk gördüğü level. Merak etme, burada yaratık yok ama hiçbir insan da yok, yani tek başınasın. Burada her yer aynı gözükür ama kesinlikle aynı değildir. Bu yüzden akıl sağlığını korumaya özen göstermelisin. Rahatsız edici bir floresan sesi hepsini takip edecek. Ama bu önemli değil. Önemli olan bu levelden en hızlı şekilde çıkmak. Çünkü burada hiçbir yemek veya su yok. Tek bulunan şeyler duvarlardaki yosunlar ve yerdeki halıyı ıslatan ne olduğu belli olmayan sıvı. Ancak bunları da yiyip içme. Eğer yönünü bulmak için yanında pusula veya GPS varsa çalışmayacaktır. Burada çok nadir de olsa diğer odalardan farklı kırmızı duvar kağıtlı ve loş ışıklı odalar görebilirsin. Sakın bu odalara yaklaşma veya girme. Ayrıca her ne kadar sen tek başına gelmiş olsan da eğer arkadaşlarına gelseydin yine de hepiniz ayrılırdınız. Burada halüsinasyonlar görmen çok olası. Göreceğin kapı ve merdivenler, insan konuşmaları gibi şeylere kanma. Çünkü bunlar yalnızca bir halüsinasyondan ibaret. Girişler ve çıkışlar. Buraya nasıl geldiğini biliyorsun ve birçok kişi de bu şekilde gerçekliğin sınırlarından buraya düşerek geliyorlar. Ancak buraya sonradan gelmek istersen level 283'ün kalelerinde nadiren küf kokan ahşap kapılar bulabilirsin. Eğer bu kapılara girersen level 0'a gelirsin. Buradan çıkmanın tek yolu ise geldiğin gibi no clip yapmaktır. Yani demek istediğim etrafta gezin ve bozuk bir duvar bul ve ona no clip at. Böylece level 1'e gidebilirsin.
Nadir de olsa herhangi bir yönde uzun bir mesafe kat etmek seni bu levelin bir parçası olan Manila Room'a götürebilir. Burası bu leveldeki başkalarıyla buluşabileceğin tek yer. Zaten genelde burası bir buluşma odası işlevi görür. Hatta burada MEG'nin bıraktığı belgeleri bulabilirsin. Bunlar senin ve senin gibi yeni insanların hayatta kalıp kaçmasına yardımcı olan belgelerdir. Sana güveniyorum. Buradan beraber çıkacağız ve daha güvenli bir levele gideceğiz.